Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube'a nasıl küçük resim yapılır ve bu YouTube'a nasıl eklenir bunu göstereceğim. İlk önce Google'a giriyoruz. Bunu bir uygulamayla göstereceğim, bir programla. Canva programı, uygulamamızın adı. Tıklıyoruz ve ilk önümüze çıkan siteye giriyoruz. Pardon arkadaşlar, ilk çıkana değil, ikinci çıkana, yani www.canva.com'a girişimizi yaptık. Benim hesabım var arkadaşlar. Ben diğer videolarımda da yaptığım için. İlk önce burada tasarım oluşturunu tıklıyoruz normalde ama ilk önce bir şeyler anlatacağım. Şimdi normalde hesap kurmayanlarda burada mouse'la gösterdiğim bölmede bu önerilenler sırasında olur. Tasarım oluşturma bölgesi. Oradan tasarıma başlayacaksınız. Ama hesap oluşturmanızı tavsiye ederim çünkü zaten güzel bir uygulama, hep kullanabilirsiniz. Yani devam edeceksiniz YouTube'a. Tasarım oluşturana tıklıyorum ve ara bölümüne küçük resim, küçük yazınca zaten çıkıyor. YouTube küçük resim. Şöyle yazalım biz yine de. YouTube küçük resmi. Girişimizi yaptık. Girişimizi yaptıktan sonra şablonların altında yüklemeler bölümü var. Yüklemelere geliyoruz ve arkadaşlar buradan YouTube'u seçiyoruz. Tabi siz ilk girdiğinizde burada YouTube, bunlar şöyle şunlar olmayacak. Bu yüzden buradan şeye giriş yapacağız. Yani Google'dan yapacağız. Fakat şöyle yapalım. Yok, hayır. Zaten YouTube'dan resmi farklı kaydetmeyi yapabiliyorsunuz. Kopyala yapıştır yapabiliyorsunuz. Şöyle YouTube yazısını alıyoruz. Bu şekilde koyuyoruz. Buradan çarpıyı da tabii siz benim böyle yaptığım gibi yapmanıza gerek yok. İstediğiniz resimleri seçeceksiniz. Benim YouTube kanalı nasıl silinir videosuna göre yapacağım. Ben onun şeyi var tabii, kapak resmi, küçük resmi. Fakat yani aklıma böyle bir şey geldi. Basit bir şey. Profesyonel değil tabii ki. Ama böyle yapalım. Böyle kalsın. Zaten deneme için yapıyoruz.
Şöyle indir. PNG önerilenler öneriliyor zaten. Buradan indirimizi yapıyoruz hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Buradan aynı şeyimizi yaptık. İndirdikten sonra şöyle YouTube'a girişimizi yapıyoruz. Bunları artık kapatabiliriz. Bunlarla işimiz kalmadı. Hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Videonuzu seçiyorsunuz. Hemen şöyle. Videoyu düzenle. Tıklıyorum. Şuradan değiştir. Ve indirilenler adsız tasarım 3 en üstteki yani. Ve bu arkadaşlar buraya geliyor zaten tasarımınız. Ve bunun hemen ardından buradaki seçeneklerinizi işaretledikten sonra kaydet tuşuna tıklıyoruz. Kaydedildi. Videomuza şu anda kaydedildi. Bilmiyorum bu sadece bende mi oluyor ama ben kendim hesabıma girince bazen şey oluyor. Bu yaptığım küçük resmi hesabımda böyle göremeyebiliyorum. Evet, şu anda eskisi kalıyor. Fakat bilmiyorum, bunu ilk yaptığımda da aynı şey oluyordu. Ama ertesi gün bakınca oluyor. Yani güncelleniyor sanırım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Buradan şöyle göstereyim. Pardon. Şu kanala, DJ Müzik kanalına. Bu kanala da abone olabilirsiniz. Bu da arkadaşımın kanalı. Arkadaşımla ortak kanalımız. Buraya da yakında videolar gelecek. Böyle müzik şeyleri falan yapıyoruz videoları. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Farklı şeyler istiyorsanız yorum bölümlerine yazabilirsiniz. Onların da videosunu çekebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.